Merhaba, 99 derste Kur'an Arapçası 61. Ders Kelime Bilgisi Ayın, Ba, Dal kökleri Kur'an-ı Kerim'de 275 kez tekrarlanıyor. Kur'an Arapçası kelime bilgisinden takip ediliyor. Soldan sağa doğru geliyorum. Abede ibadet etti. İbade ibadettir. Abid ibadet eden. Abd kul, İbad kullar, abid kullar anlamında kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Örnek ayetlerdeki kullanımına gelince la abudu ma ta'budun. Önce fiil formunu veriyorum, sonra isim formunu veriyorum. La abudu ma ta'budun. La abudu, la ben ibadet etmiyorum, etmem. Ma ta'budun, sizin ibadet ettiğiniz şeylere. Sizin ibadet ettiğiniz şeylere ben ibadet etmem. Putları kastediyor Peygamber Efendimiz. La muzari fiili olumsuz yapar. Abudu ibadet etmiyorum. Muzari fiildir. Faili enedir. Ma faili söyledik. Ma mef'ulüdür. İsmi mevsuldür. Mef'uldür. Tabudun sıla cümlesidir. Tabudunun faili de vav'dır. Mef'ulü yok. La abudu ma tabudun. Devamında ve la ene abidum ma abettum. Bu yapıya dikkat çekiyorum. Aynı yapı fiil formuyla bir de isim formuyla kullanılmış. Fiil cümlesiyle isim cümlesiyle kullanılmış. Ve la ve atıf la ben la değilim. İsim cümlesini olumsuz yapıyor. Ene ben abidun ibadet edici değilim. Ma abettum sizin ibadet ettiğiniz şeylere. La isim cümlesini olumsuz yapar. Ene müptedadır. Zamir olduğu için müptedadır. Abidun haberdir. Abidun ma. Ma abidunun mef'ulüdür. Yani ha la abudu demişim. Ha ve la ene abidum demişim. Aynı anlamı ifade ediyor. Vurgu değişiyor sadece. Ve buradaki yukarıdaki ma ismin mef'ul olduğu gibi abidum ma'daki ma da mefuldür. Ve sıla ismi mevsuldür. Abettum de fiil failden oluşuyor. Sıla cümlesidir.
Vabut rabbeke, Rabbine ibadet et. Hatta ye'tiyekel yakin, yakin gelene kadar, ölüm gelene kadar. Vabut, emir fiili söylediğim zaman faili de otomatikmen söylüyorum. Dolayısıyla ondan sonraki kelimeyi Rabbeke okuyorum. Rabbine mefuldür, muzaf olmuş, ke muzafın ley, Rabbine ibadet et. Hatta e kadar, hatta e kadar anlamında ye'tiyeke. Hatta muzari fiili nasb eder. Ye'tidir normalde bunun aslı. Hatta geldiği için ye'tiye, ye'tiye şeklinde olmuş. Nasb etmiş. Ye'tiyeke, sana gelene, sana gelene kadar. Özellikle fiile zamir bitiştiği zaman kesinlikle mef'ulü bih olur ve ondan sonraki gelen kelime kuvvetle muhtemel faildir. El yakinu, el yakinu, yakin yani ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et diyor. Fe'evhâ ilâ abdihi mâ evhâ. Fe'evhâ vahyetti ila abdihi kuluna Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberimize ma ismi mevsul evhâ vahyettiği şeyi kuluna vahyetti. Bu da çok vahyettiğini ifade ediyor. Çokluğu belirtiyor. Başka bir ayet-i kerimede in tuazzibhum fe innehum ibaduke. Bu ayet-i kerime daha önce geçmişti. İn şart edatı tuazzibhum onlara ibadet azap edersen, özür diliyorum. Azap edersen fe innehum onlar da ibadüke senin kullarındır. Hz. İsa Aleyhisselam bunu ayette söylüyor. İn şart edatı tuazzibhum sen faili entedir. Tuazzibhum hum müfuldür. Sen onlara azap edersen şart cümlesi fe innehum onlar da fe innehum ibadüke senin kullarındır. Ve ennallâhe Allahu Teala leyse değildir. Bir zallamin zalim değildir. Mübalağa ismi fail lil abidi kullarına zalim değildir. Ve enne inne gibi amel ediyor. Ennenin ismi Allah'tır. Bundan sonraki cümle leyse bi zallamin lil abid ennenin haberidir. Ennenin haberi de leyse bu muzari fiili özür diliyorum. İsim cümlesini nefide kullanılır. Leyse ve fiil gibidir. Camit fiil deniyor buna.
Yani hem mazi muzari emri hepsi kullanılmıyor. Mazisi kullanılıyor sadece. Leyse, leysu gibi. Leyse değildir. Bunun ismi gerekiyor. İsim cümlesinin başında kullanıldığı için ismi gerekiyor. İsmi hüvedir. Hüvedir. Bizallamin lil abid. Bizallamin lil abid, kullarına zalim değildir. Bunun çözümlemesini çok yapmayayım. Fakat şuraya dikkat çekeyim. Fe innehum ibadüke denildiği zaman ibad, ibadetten gelen bir kelimedir. Kullar genelde ibadet ve olumlu yerlerde kullanılır ibad kelimesi. Ama özellikle abid kelimesi ubudiyetten gelir ve bu tür zulüm ve negatif kullanılan, negatif yani kullarımı saptırın, dalle, ibadi kelimesinde de dalalet ve ibad, abid, ibad değil de abid kelimesi kullanılıyor. Yani o nüansa dikkat çekin. İbad ve abid arasındaki farka bakabilirsiniz. Burada da bunu söyleyeyim. Ve kânû idiler bi ibadetihim ibadetlerini kafirine. Bu cümlenin yapısı kânû kafirine bi ibadetihim. Kafirine bi ibadetihim. Bi ibadetihim başa gelince vurguyu artırıyor. Kâne idiler. İsim cümlesinin başında kullanılıyor. Vav orada kânenin ismidir. Kafirine kânenin haberidir. İnnallâhe alimun kânallâhu alimen. Kânallâhu alimen yapısını unutmuyoruz. Kafirine bi ibadetihim. İbadetlerini inkar ediyorlar, inkar ediyordu, küfrediyordu, inkar ediyordu buyuruyor. Teşekkürler.